Yurdum hayat wenga nenda.
Özellikle yetim annesi olan kadınlara meslek kazandırmaya çalışıyoruz. Kadına demir yapar mısın dedik. Yaparım dedi. Eline eldivenleri taktı. O küçücük dokunuşlarıyla bizim hayatımıza da ışık olan bir sürü kadın oldu. Belki sadece onlar için gittik oraya. Belki diğer her şey hikaye. Yaptığım şeyin çok büyük bir fedakarlık olduğunu falan düşünmüyorum. Oldukça özgüvenli, oldukça sorgulayan, oldukça girişimci çocuklar yetiştirmeye çalışıyoruz. Assalam Vakfı özetle çocuklar ve kadınlar için sürdürülebilir fayda üretmeye çalışan bir vakıf. Esselam'da bugüne kadar beş yılda binin üzerinde gönüllü ağırladık. Yüzlerce kadın meslek edindi. Bir kısmı bizde istihdam oldu. Şu an yüz kırk altı kişi Esselam'dan maaş alıyor. doksan üç öğrencimiz var. elli civarında hafta sonları Çocuk Üniversitesi'ne gelen öğrencimiz var. Özellikle yetim annesi olan, yani eşini kaybetmiş veya eş tarafından terk edilmiş kadınlara meslek kazandırmaya çalışıyoruz. Her sene bir yüze yakın anne bizden çeşitli alanlarda mesleki eğitimler alıyor. Bunlar marangozluktan aşçılığa, turizm otelcilikten tarım hayvancılığa ve dikişe değişiyor. Bu annelerin yaptığı ürünleri kurduğumuz markalarda satarak onlara sürdürülebilir kaynaklar oluşturmaya çalışıyoruz. Mesela Kanga Afrika markamızda annelerimizin yaptığı bebekleri, çantaları satıyoruz ve annelerimiz istihdam olmuş oluyorlar. Şimdi yeni yeni her sene ortalama bir marka kuruyoruz aslında. O markanın güzelleşmesi için çalışıyoruz. Çocuklar açısından bakıldığında özellikle kendi çocuklarım da okula gittikten sonra birçok kabiliyetlerini yitirdiler. Özellikle günümüz resmi sisteminde daha ezbere dayalı, daha bireysel değil de işte bütün çocukları aynı kefeye koyan eğitimler uygulanıyordu. Bu Afrika özelinde de böyle, dünyanın her yerinde böyle hemen hemen. Afrikalı çocuklar için durum biraz daha vahim. Sınıflarda iki yüz öğrencinin olduğu birçok okul var. Dünyanın birçok yerinden insanlar gelip gönüllü öğretmenlik yapmak istiyor fakat her birinin kendi gizli acentası var. Dolayısıyla bizim yapmaya çalıştığımız şey biraz daha onların kendi milliyetçilikleriyle yoğrulacakları, kendi insanlarına hizmet etmek için idealist gençler olarak yetişecekleri, aynı zamanda kendilerini ve dünyayı sorgulayıp daha çok fayda üretebilecekleri bir sistem kurmaları. O yüzden oldukça özgüvenli, oldukça sorgulayan, oldukça girişimci çocuklar yetiştirmeye çalışıyoruz. Aslında yaptığımız her şeyi gönüllülerin desteğiyle yapıyoruz. Şimdiye kadar binin üzerinde gönüllü ağırladık. Bunların içerisinde yediden yetmişe çok çeşitli gruplardan ve çok çeşitli renklerden, ırklardan, düşüncelerden insanlar var. Dünyanın her yerinden gönüllüler geliyor. Bu gönüllüler çeşitli zaman aralıklarında geliyorlar ve çeşitli projelere katılıyorlar. Yani mesela önümüzdeki aylarda yetmiş iki yaşında bir emekli öğretmen gelecek ve üç ay okulumuzda gönüllü öğretmenlik yapacak.
Bu çok planlı bir şey değildi. Biz bir okul kurarız, bir işte kadınlara meslek okulu kurarız ve eğitim veririz diye düşünüyorduk. Ama buradaki insanlara çok daha fazla etkisi oldu. Birçok aile doğdu, birçok çocuklarımız oldu. Ustalarımız var mesela. Türkiye'den her sene gelirler, bizim inşaatlarımıza destek olurlar. altmış beş yaş üzeri üç dört tane ustamız var. Okulumuzu onlar yaptı, mutfağımızı, ofisimizi, birçok şeyimizi onlar yaptılar. Bu sene de geldiler ve özellikle iki katlı binalar yapmaya çalıştık Gençlik Merkezi inşaatında ve demir konusunda çok zorlandılar. Demir ustası bulamadılar. Bir gün bir tane kadın geldi, iş istiyor. Ustalarımızın gitmesine çok az gün kaldı ve bir türlü bir demir ustası yetiştiremediler ya da demir ustası bulamadılar. Sonra kadına demir yapar mısın dedik. Yaparım dedi. Eline eldivenleri taktı ve o günden sonra her gün sabahın erken saatlerinde gelip akşam hava kararana kadar demiri eğdi, büktü. Çok da güzel yaptı. Oturduk bir gün konuştuk. Dedik ki sen ne yapıyorsun? Nereden geliyorsun? Kimsin? Çünkü bizim köyümüzden gelen bir kadın değil. Anakaradan geliyorum dedi. Tanzanya'dan ve işte iki tane çocuğu varmış. Onları okutmaya çalışıyormuş. Yanında bir başka otelin inşaatı için gelmiş ama otel parasını vermemiş uzun haftalardır. Dışarıda kalması gerekiyormuş. İki haftadır yemek yememişti. Bunu fark ettiğimizde çok etkilendik biz. Çünkü bizim aslında hiç oraya giderken böyle şeyler yoktu kafamızda. Hiç tanımadığımız, hiç bilmediğimiz kim bilir kaç tane kişiye şifa oldu. Kim bilir kaç kişinin ne yeteneklerini keşfetmesine sebep oldu. O kadın şu an hala bizim inşaatımızda çalışıyor, inşaatlarımızda çalışıyor. Bunun gibi dışarıdan yollarımızın kesiştiği ve hayatı değişen, bizim hayatımızı da değiştiren, o küçücük dokunuşlarıyla bizim hayatımıza da ışık olan bir sürü kadın oldu. Belki sadece onlar için gittik oraya. Belki diğer her şey hikaye. İnsanlar bana çok fazla soruyorlar. Ah çok büyük fedakarlıklar yapıyorsun, nasıl yapıyorsun, çok zor değil mi gibi. Yaşadığımız yer çok mükemmel bir yer ve ben açıkçası zaten hep bunu hayal etmiştim. Okyanusa bakan bir yerde yaşamayı hayal etmiştim. Dolayısıyla yaptığım şeyin çok büyük bir fedakarlık olduğunu falan düşünmüyorum. Sadece büyük kızım çok mutlu değil halinden. O biraz daha alışveriş merkezleri olan işte Dubai gibi bir şehirde yaşamayı tercih ederdi muhtemelen. Ama onun dışında hem istediğim hayatı yaşıyorum hem de genelde alkışları topluyorum. Aslında bakıldığında Assalam'da binlerce kişinin emeği var. Ama genelde o kameraların önünde olan insan ben oluyorum. Burada şu an kameranın önünde olmayan herkes adına teşekkür ediyorum destekleriniz için.